Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte çok kötü bir videoyla karşınızdayım. Daha önce hatırlarsanız birinci bölümde birkaç görev yapıp bırakmıştık. Ben ikinci bölümü çektim. Kayıt dosyalarını bulamadım. Tam videoyu yüklüyordum çünkü silindi. Ve o yüzden maalesef birazcık da olsa ileriden devam edeceğiz. En son e, buraya kadar e, şu Salvatore'un görevini falan yapmıştım. Oradan buraya kadar geldim. Şimdi e, buradan da bu göreve devam edeceğiz. Burada tekne var. Şimdi SAYANORA Salvatore diyor. Salvatore'un bize ihanetinden sonra bu görev geliyordu. Kulüpten çıkmadan iki otuzda yetiş oraya diyor. Bir saniye, oyunda parlaklık ayarı olması lazım. Bu parlaklık ayarını biraz arttıralım. Heh. Çünkü kör oldum, göremiyordum. iki otuzdu diyor, yani daha vaktimiz var. Maalesef hile yapmak durumundayım çünkü... Gerçi niye maalesef diyorum, ben oyunun başında, vid-, e, serinin başında hile yapacağımı zaten söyledim. <clears throat> Görev çok basit. Tankla gideceğim, onları mahvedeceğim. Tabi bunlarla uğraşmak istemiyorum.
Şimdi şuradan arabayla gelecekler ya, onu bekliyoruz. Siz kaşındınız oğlum. Vallahi ben dedim. Daha bir sürü korumayla çıkıyorlar Luigi'nin mekanından. Durun. Hı. Tamam, adamı haşat ettim. Şimdi sanırsam dönebilirim ama çok az sesi geliyor. Hı, tamam. Görev aslında bu kadar basitti. Lan nerede gemi yok? Gemi yok. O zaman köprüden gideceğiz. Vallahi hiçbir şey anlamadım. Dur şimdi de şu polis gitsin de. Şimdi iki de onunla uğraşmayalım.
Sonunda şu köprüden ilk geçişimiz galiba. Gerçi geçen bölüm geçmiştim aslında da işte geçen bölüm silindi. Abi bu aslında üçüncü bölüm ama biz ikinci bölüm olarak yayınlayacağız maalesef. Kayıt dosyam gitti çünkü. <clears throat> Şimdi bu Lu, e, Salvatore'un yaşayan elemanlarını öldüreceğiz. Çünkü niye olmasın? Yakuza Stringer, Stinger. Tamam, ikincisi burada. Hamburger var lan burada koskocaman. Normal Normal G T A üçte bu kadar gerçekçi görünmüyordu hiçbir şey. Dur. Şimdi o kadar yakınlaşmayalım biz. Adam uçtu ya la. Şimdi üste çıkıyoruz. Diğerlerini göremiyorum.
Tamam, Salvatore'un artık yaşayan elemanı kalmadı. Hepsini ben öldürdüm çünkü. Dur lan, bir şey merak ettim. Burada herhangi bir gizli paket var mı? Yok ama helikopter var. Bildiğim kadarıyla süremiyorduk ama biz yine bir şansımızı deneyelim. Süremiyorduk diye içinden direkt geçiyoruz. İyi ölmedik. Şimdi burada bir görev daha açıldı. Ama biz ilk başta A mafyasını bitirip, yani Yakuza'yı bitirip ondan sonra buraya gelmemiz gerek. Bu arada e, G T A San Andreas'ın içinde bir mod var. G T A San Andreas için bir mod var. Modun adı şey, e, neydi? Underground, G T A Underground modu. İşte G T A üçe, Vice City'ye, Billy'e falan, Bully'e, onların haritasına gidebiliyorduk. O modu da oynayacağız. Ha, bu eleman. Dur. Dur ben onu şöyle halledebilirim. Halledebilir miyim acaba? Adam kaçtı. Tamam. Anladık anladık. Hadi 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 hadi. Gerek bile kalmadı ya lan. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu video maalesef çok kısa olmak zorunda. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.